Şu an kayıttayız. Ahmet Usta'nın mutfağına geldik de pek de mutfağı göstermeyelim. Bu tarafa çekelim sadece.
Bence mutfağa hiç gerek yok.
Aynen.
Salamları önceden kızarttık, kaşarları kestik, yumurtamızı şey yaptık. Şu an salamlarımızın geri kalan kısmını kızartıyoruz.
Hı. Sonra. Kaç dakika doluyor yaklaşık olarak tost?
Vallahi tost makinenizin gücüne bağlı. Bizimkisi ufacık olduğundan 2-3 dakika sürüyor.
Hı. Peki ilk bu işe ne zaman başladınız?
İlk acıktığımda.
<laughs> İlk acıktığınızı ne zaman hissettiniz diye sormayayım. Ne zaman hissettiniz ilk acıktığınızı? Hadi bakalım. Heh. Öyle bir şey söyledin. Hadi bakalım. Heh.
Gerek yok şimdi.
Heh.
Öyle spesifik sorulara gerek yok.
Tamam. O zaman ona göre konuş. Peki. Her neyse.
Yumurtamızı çırpıyoruz. Tabii içine tuz ekliyoruz ki tuzsuz olmasın. Öyle bir mallık yapmayalım.
Hı. Peki. Peki ekmeğinizin bayat ekmek mi kullanıyorsunuz, taze ekmek mi kullanıyorsunuz tost yaparken?
Vallahi taze olsa daha güzel olur <laughs> ama bizim evde hiç taze ekmek olmuyor.
Hı. Peki.
O yüzden bayat ekmek. Ama bak kesiminden o kadar bayat olmadığı belli oluyor. Bayat ekmek hiç güzel kesilmez zaten.
Tamam. Peki bir şey soracağım, konumuzla alakalı değil ama şu arkadaki <laughs> bardakları ne alaka? Onları da mı koyuyorsunuz? Tosta falan. Gerek.
Onları yıkıyoruz.
Tamam. Bu tarafı çekmiyoruz tabii. Burası sansürlü.
Burayı hiç çekme manyak. Ölürüz lan. <laughs> O eve haciz gelir.
Tepsiyi çek tepsiyi.
Bu sosisler de kızardı.
Tepsimiz var. Gamarası var.
Tabii ben yiyeceğimden elimle yapıyorum.
Sosis mi?
Bunlar sosis mi salam mı?
Salam artık neyse. Sonuçta et.
Ha, sen de ne koyduğunu bilmiyorsunuz. Burası merdiven altı bir işletme mi?
Burası ev.
Bir de bu şuradaki karıncaların sebebi ne acaba? Bu çok hijyenik bir ortam değil burası.
Hep biz mi yiyeceğiz lan? Onlar da yesin işte.
Besliyorsunuz yani.
Hayvan besliyoruz yani. Balık besledik öldü. <laughs> Baktık bunlar ölmüyor. <laughs> Bunlar iyi gidiyor.
Peki konumuza geçelim. Şimdi burada tostunuzu önce ne yapıyorsunuz? Yağla. Yağlıyor musunuz? Nasıl? Anlatır mısınız şu an bize?
Tost makinenize güvenmiyorsanız yapmayın.
Evet. Siz de bu işletmede mi çalışıyorsunuz acaba? Arkamdaki arkadaş.
Bir de o temizlenecek.
Bak bakayım ne olacak.
Hadi bakalım bakalım.
Bunun atomu var mı acaba? Bunun atomu var mı?
Parası bol olana her şey var. Parası bok olana desem daha doğru.
Peki maliyeti ne kadar oluyor bir tostun size?
Vallahi bu gördüğün salam bilmem ne kadar? 6-7 lira. Vallahi ben yiyince yarısını yiyorum. Aç olunca. 3 lira bu. Bu da yaklaşık 1 lira desek 4 lira.
Şuna 3 lira mı verdiniz şimdi? Şuna gördüğümüz şeye. Şu an Peki.
Büyük ihtimal. Belki de 2 liralıktır. Ne bileyim ben.
Lütfen.
Bakın pişiyor. Çok önemli.
Evet.
Ama bizim bu taraf daha çok ısıtıyor.
Ay çok hastayım.
Niye?
Buradan
Ben gidiyorum.
Videoyu dondurayım bari, sonra tekrar devam edeyim. Teknik bir aksaklıktan <laughs> ötürü özür dileriz.
Evet. Ekmeği de mi ya, ne yapıyorsun mesela? Ne bu?
Ekmek böyle yanmasın diye yağlanır kardeş.
Hmm.
Bunu tost yaparken bilmeyen insan hiç yapmaz.
Evet.
Bence kalkışmaz.
Aynen. Yapmasın tost hiç kimse.
Yani. Sonuçta yapılmışı var.
Yani.
Yani. Daha önceden yapılmış bir şey.
Peki tost yapmak sizde bir baba mesleği falan mı <laughs> yoksa kendiniz bireysel hobi olarak mı tost yapıyorsunuz?
Yemek yemek baba mesleği.
Hmm,
Öyle.
anladım. Genlerden geliyor sizin yani yemek yemek.
Yani.
Tamam.
Hepimiz yemek yeriz. Allah yarattığından beri.
Oo, güzel olmuş. Şu an görüntüsü güzele benziyor. Güzel.
Aleykümselam.
Oo, güzel olmuş bu ya.
İyi ya.
Oo. <laughs> Evet.
Oo.
Şu an nasıl peki? Peki bunu fazla tutarsanız yanıyor mu? Tas yapışma ihtimali de var sanki, değil mi?
Vallahi tost makinenize güvenmiyorsanız yapmayın demiştim önceden belirttiğim gibi.
Hmm. Peki kaç dakika beklettiniz burada yumurtayı?
Tost makinesinin gücüne bağlı.
Arkadaş bu çok çok şey
Spesifik oluyor.
Politik cevaplar.
aynen çok böyle
Efendim spesifik ne demek?
kelimeyi bulamadım ya.
Efendim spesifik ne demek?
Vallahi onu da sen araştır. Her şeyi hocadan beklemeyeceğim.
Bunlar internette var. Gidin araştırın.
Yani. Daha önceden yapılmışı var.
Aynen.
Ha, yırttı orasını yırt.
Ya bu vardı.
Şimdi spesifiği kullanmak varken şeyin sahibine mi getirsek? Ne yapsak? Spesifiği ilk çıkan ilk çıkan.
Spesifik çeşitli demek. Spesifik çeşitli demek değil mi ya?
Ne bileyim ben.
O tarz bir şey olması lazım.
Bilmiyorum ama böyle durumlar için kullanılıyor.
Spesifik durumlar var mesela, özel, çeşitli böyle detay. O tarz bir şey olması lazım.
Tamam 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 Furkan.
Bu da ne biliyor?
Tamam.
Wikipedia'ya yazayım ben.
Wikipedia size yazmaz.
O da olur. Oradan hep staj falan başvurusu yaparız.
Yani. Her şeye başvuralım.
Arkadaşım
Almıyorlar ama başvuralım.
Piçin yemek tarifi videosu oldu.
çok geç sürdü yalnız yani, bilmiyorum da. Yapmanız tostu.
Neyse. Bunu yiyen insanlar büyük ihtimal acıkacaklar. Acıksınlar diye yapıyoruz.
Aynen. İnsan yemek yedikçe acıkır çünkü.
Niye yedikçe acıkıyor?
İşte öyle ters mantık.
Ahmet herhalde görenler de Ahmet herhalde görenler demek istedi.
Yemeyince de doyarsın. Aynen. Ya ustamızın Türkçesine fazla şey yapmayalım.
Nasıl yani?
Ustamız böyle.
Yani ben göçmenim ya. Göçmenle evleneceğim zaten.
Yani. Sizin özel hayatınız hakkında hiçbir şey sormadım yalnız lütfen.
Ben belirtmek istedim. Sonra yanlış şeyler olur.
Ben bunu keserim.
Belki videoyu
Montajda keserim ben bunu.
Yani bakarsın bir göçmen izler.
göçmenler izler, birisi izler.
<laughs>
Hepimiz göçmen değil miyiz?
Ne göçmen olduğunu da söyle de abi.
Bulgaristan göçmeni 1980 sonrası Kırcaali civarları kapanma veya kapalı.
Ahmet bir daha bakar mısın? Harbi Sharingan açmışsın ha. Baksana şuraya bak. Gözler kızıl gözüküyor.
Oh yeah.
Tost makinenize güvenmiyorsanız böyle hareketler yapmayın. Her an buradan kırılabilir.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim? Ben daha önce hiç kayıt yapmadım. Bunu nereye kaydediyor? Acaba kayıt olacak mı? Onu da bilmiyorum. Böyle 7 dakikadır böyle telefonu tutuyorum ama hadi bakalım geçmiş olsun.
Allah kerim kardeş. Sıkıntı yok.
Ay. Beni çek var, beni çek.
Çektim. Zaten
Aa, ben krem peynir sürecektim bak şimdi.
ses efektlerinde bir seni falan yazıyorum, öksüren <laughs> kişi falan diye.
Ahmet bir tane mi yapacaksın lan ben?
Evet, kendime yapıyorum.
Hadi ya bana sorma dedin kanki ya.
Vallahi sen bana soruyor mu hiç?
Ben yapmıyorum ki.
İşte
Evet arkadaşlar.
tost makinesi alalım. 3 tane, 4 tane, 5 tane yapalım seri seri.
Selam arkadaşlar. Bu kanalımızın tanıtım videosu. <laughs> Abone olursanız sevinirim.
Lan bir şeyler yapalım annemize.
Şu bulaşıkları yıkam da yapalım bari.
Videoyu durdurur musun arkadaşım?
Tamam, dur dur. Fakültemizle ilgili bilgileri boş verelim şu an. Spoiler yemesin kimse.
Krem peynirimizi de sürdük.
Evet, göründüğü gibi.
Sen ne yapıyorsun öyle?
Yerleştiriyoruz. Bu çok önemli.
Aynen.
Yerleştirmek önemli bir müessese.
Ahmet kameraya bakma, seni çekmiyor.
Aynen. Şu an kameramız tostla ilgileniyor lütfen. Şimdi ekstradan bir de ustaya para vermeyelim şimdi, değil mi?
Yalnız manyak tost oldu lan.
Sadece ben tosta para vereceğim. Bu kadar değil.
Boşlukları, safları sıklaştıralım Müslüman kardeşlerim.
Hayaliniz nedir peki? Bu tostu daha ne kadar geliştirmek istiyorsunuz? Daha farklı. Tost türleri denediniz mi hiç?
Etli çok güzel oluyor. Etli yumurtalı.
Bak kameraya bakma diyorum. Yok seni çek.
Kameraya bakma. Kamera seni çekmiyor şu an.
Kalk.
Kamera.
Kamerası var.
Fark etmez ama hepiniz bana bakıyor.
4110 mega bataryası var. Gülme tuttu beni bir gün.
Hadi çok iyi.
Sıla'nın da dediği gibi sevişmeden uyumayalım artık.
Abi ben uyardım, daha böyle şeyler konuşmayacak. <laughs> Ben ustayı da montajla kessem mi acaba ya? <laughs> Foto moto şey yapıp başka birisinin yüzünü koyayım bari ustayı da. <laughs> Video Türkçe altyazılı olacak. <laughs>
YouTube kanalımdan beni takip edebilirsiniz. Tabii böyle bir kanal bulabilirseniz.
Var. Sunum olarak bunu anlatırız.
Muammer Hoca'ya proje diye bunu götürelim.
Aynen. Telefonlar arası haberleşme yapacaktık. Gidecektik sonunda, ben arayacaktım Ahmet'i dersi. Neyse ben bunu da keseyim. <laughs> Burayı keseyim, komple keseyim. Kaldırayım böyle direkt.
Oğlum orası sakıncalı.
Ne kadar kaldırılabiliyorsa o kadar kaldırayım.
Hatta ben bu lafımı da keseyim hatta. Komple ben keseyim en iyisi. <laughs>
Ben kendimi keseyim.
Evet, şimdi tekrardan tost makinesine şey yapacak mısınız onu? Oho. Arkadaş ne uzun sürdü ya. 10 dakikada ben var ya makarna yapmıştım. Sarımsak soymuştum. Üzerine yoğurt yapıp yemiştim şu an hatta.
Ama dünyadan zevk alamam.
E tamam, orada da çok zevk almıştım ben şu an. Lütfen.
Benim hayatım zevk için.
Yumurtayı nasıl yapalım?
Ha?
Yumurtayı.
Döktüm bunun içine. Tost makinesinin içine.
Mantıklı aslında ya. Öyle direkt bir şeyler de yapılabilir.
Bekledi sonra
Spoiler vermeyelim. İzlemek istiyorsanız tamamını izleyin.
spoiler neden? Önceden yaşandı bitti o.
Tamam işte.
Aynen.
Spoiler ne? Önceden olan şey değil mi?
Yani bu çocuk gördü. Tamam be. Türk dizisinde spoiler mı olur?
Tamam. Yani illa videoyu izlesin o zaman mı öğrensin istiyorsun?
Tamam o zaman Ezel'de söyleyeyim mi? Türk dizisinde spoiler olur mu?
Neyi söyle?
Söyleyeyim mi?
Ezel ölüyormuş. Hinata ile Sasuke evleniyormuş. Pardon, Hinata ile Naruto evleniyormuş.
Tevfik ölüyor.
Biliyorsun.
Onu bilmiyor muydun?
Sen söyledin ya yavşak.
Yalan söylüyor.
Sen sonra bir daha ne söyleyeceksin ki sanki dedi.
Arkadaşlar dizi muhabbetini bir kessek, ben şimdi şey yapmak zorunda kaldım.
Hadi ya.
Onu da sen söyledin. Çok iyi hatırlıyorum.
Aa, hiç hatırlamıyorum. Ben ondan sonra hiç söylemedim.
Ölmüyor mu Ezel'in kardeşi abi?
Görüyor.
Onu ben bilmiyordum çünkü.
Ya ustamızı meşgul etmeyelim bir saniye.
Bilmiyordum. Sen söyledin yani onu. Çok iyi hatırlıyorum.
Buradan kaşar kaçıyor. Kaşar kaçmasın diye.
Peki tostun üstte ya da altta kalmasının bir şeyi var mı?
Nasıl üst altta?
Her neyse, burayı da keseceğiz zaten.
Kime göre üst alt? Neye göre üst alt?
Yok, önemli değil. Eksik olmasın. Arkadaş ne tostmuş ya.
Bence kırılacak o şimdi.
Yoruldum ya.
Her açısını ezberledim bunun. Nereden bahsediyoruz?
12 dakika. 12 dakika.
Tostçu Mehmet'in tost makinesi güzel olduğu için 5 dakikada 6 dakikada bitiriyor.
Peki sizde niye affedersiniz sakal ya da kilo yok? Biraz böyle kilolu olmanızı bekliyorduk.
Sakal var.
Tombik olmanızı bekliyorduk. Sonuçta tost yapıyorsunuz. Tostçusunuz.
Ne fark ediyor? Bizim buradaki tostçu Mehmet kilolu mu?
Bilmiyorum, atomu yapan adam kiloluydu.
Tostçu Mehmet kim ya? Öyle biri var mı?
İnternette var. Üf. Bir tost yapıyor. Elime su dökemez ama neyse. Garip garip şeyler deniyor ya.
Aynen.
Çikolatalı tost deniyor.
İyi.
Mal.
İyi.
Bence güzel olur. Çikolatanın sıcakta eridiğini bir düşünsene. O çikolata böyle akıyor buradan böyle sıcak.
Oğlum çikolatayı direkt ye işte ya. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Boşuna malzeme. Değişik değişik icatlar çıkartıyorlar ya. Satılacağız diye. Ekmekli çikolata olur mu bir kere ya?
Ne? Güzel mi?
Olur.
Olmaz tabii.
Var işte. Şokella var, Tadella var.
Olur canım.
<laughs>
<laughs> Orada olur.
Pes başıma, pes başıma, püskülü ben olayım.
Ya içine şimdi ne yapacak adam gidip çokonat mı koyacak tost? Arkadaşım artık bitirir misiniz lütfen? Meslek hikayeleri gibi oldu. İşler güçler.
Bu işe ilk yumurtayla başladım.
Hı.
Yumurtalı ekmek.
Sonra?
Yumurtalı kavurma. Peynirli yumurta, sucuklu yumurta, salamlı yumurta, kaşarlı yumurta, zeytinli yumurta, patatesli yumurta, soğanlı yumurta.
Yumurtayı hiç tek denediniz mi?
Efendim?
Yumurtayı tek denediniz mi hiç?
Bir zamanlar sahanda yumurta severdim. Sonra bir bıkkınlık geldi. Bir daha yemedim. Şimdi yeni yeni başlıyorum.
Hı.
Aradan bir 7 sene geçti.
Peki. Daha ne kadar şey yapacağız? Ben istiyorsanız videoyu durdurayım.
Yani bu olacak, yiyeceğiz yani. Başka bir şey yok.
Hı.
Sizi ilgilendirmiyor.
Tamam. Tamam, kapatıyorum o zaman.
Tamam, kapat.